Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle evimi satacağım. Ya elime para geçmek üzere. Arkadaşlar elime para geçse sevinirim. Satmam bu evi. Çok zor yaptım. Gördüğünüz gibi televizyonunuz. Allah kasıyor ya, çok iyi oldu içine. Gördüğünüz gibi İngilizce yazdım. İngilizler alınca böyle. Mesela böyle buzdolabı falan yaparsınız. Var. Böyle. Aa. Lan. Arkadaşlar adını çok değişik koyacağım, imdat. Kasıyor. Basement ev adı öyle. Ben koydum. Arkadaşlar bu evi alın. Parasını yorumlara yazacağım. Bakın Kings, burası kafeterya. Başka satacağım var. Bakın gördüğünüz gibi banyomuz. Burada çok belli değil. Adını koymayalım daha buranın. Ama arkadaşlar parası 30 lira falan olur. Şu deli geliyor. Kapatmam şimdi, boş verin. Evet arkadaşlar, kardeşim bağlandı. Birazdan çıktıracağım onu. Niye diye sorarsanız bu evi ara sıra tablet kasıyor, kırıyor. Zor yap. Burada böyle uzanıyorsunuz. Öyle arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi tablet kapandı, kafayı yedi. Gördüğünüz gibi güzel bir ev. Yani almazsanız çok şey olur. Şanssız. Gördüğünüz gibi. Bakın, bakın oturma yeri var. Lan. Ara sıra ev kafayı yiyor. Buraya mı? Buraya ağaç diktiydim. Büyümüşler. Mesela bura benim çiftliğim diyelim. Aa, hayvanlarım kaçıyor. Otlanma yeri. Ben bir çiftliğime bakayım. Gördüğünüz gibi uyuma. Hemen çiftliğiniz yanında. Uyuyamazsanız inekleri öldürün arkadaşlar ya da. Aha köpeğim vardı lan ben. Ama bu benim dayıymış lan. Kim yaptı lan bunu? Döv döv döv. İşte chest burada. Ya işte yatak odasınız bura. Öbür yatak odada. Burada misafirler içindir kesin. Evet kesin. Burada da sizin güzel havuzunuz var. Ah, atladık havuzumuz. Buraya Elif niye kırdın?
Kırmadım. Ben çatısındaydım bile.
Gördüğünüz gibi böyle bir 30 lira lazım.
Kapıda giriş bu. Çiçek gül mül. Şurada istediğiniz zaman arkadaşlarınızla oturabilirsiniz. Bakın. Chest'e bir şey koymadım. Siz koyarsınız diye. Bu arada benim gölüm arkadaşlar, sizin yani alacağınız. Ya şu köpekler nereden çıkıyor Allah'ını seversen. Sizin gölünüz olacak. Kurbağa murbağa. İşte. Fiyatı 30 lira. Dışarıdan görüyorsunuz.
Merhaba.
Şurası garaj mı? Bakayım bir dakika. Yok, bura garaj değil de. Ya boş oda. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone ve like atmayı unutmayınız. Bu satılık ev, haberiniz olsun. 30 TL.